Herkese merhabalar, İlave TV'ye hoş geldiniz. Bugün Karabük'teyiz. Karabüklü vatandaşlarımıza ekonomik gidişattan memnun musunuz diye soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave Tv Karabük'te, İlave Tv sizleri seviyor. Efendim, gidişattan memnun muyuz? Ekonomi nasıl sizce?
Biz ne edelim, bizim yapacağımız bir şey yok. Ekonomi, yani söylüyor işte televizyonda ne olduğunu.
Siz memnun musunuz? Yani vatandaş olarak nasıl yansıyor?
Biz emekliyiz.
Ablam pazara çıkıyor mesela, istediğini alabiliyor mu?
Ya emekliyiz, ona göre geçim, ya maaşımıza göre geçinmeye çalışıyoruz.
Yetiyor mu?
Ya yetmiyor ama ne yapacaksın? Yettiği kadar geçinmeye çalışıyoruz.
Olduğu kadar diyor. Ne olursa mesela hükümet yetkililerine ne istiyorsunuz?
Evet, yapacağız.
Ne olursa daha iyi olur sizler için.
Ya hükümete de diyecek bir şey. Hükümet de uğraşıyor bir şeyler yapmak için ama her şey hayatta.
İsteğiniz ne?
Hiçbir isteğim yok benim şahıs olarak.
Hiçbir isteğiniz yok.
Yok.
Eyvallah. Sağ olun.
İyi günler.
Düzelir inşallah. Şu anda bilemiyorum.
Sizin nasıl?
Bizimki iyi.
İyi diyorsunuz.
İyi diyorum.
Eyvallah.
<laughs> Tamam.
Yani şu an için değil.
Nasıl abi?
Ne dersin? Konuşmak ister misin?
Ben şu an yorum yapmak istemiyorum. Acelem
Ne kadar mal oldu?
Aa, 2000 olmuştur. Kuaför,
Bu kadar çok.
tek bir kişi.
malzemeler, saçlar.
Bir kişi 2000 lira
Evet.
Evet, evet tabii.
oldu. Daha önce mesela bunu 2 yıl önce yaptırsaydınız
Yani yarı yarı fiyatın olurdu.
Yani belki daha uygun
%100
Aynen.
olurdu yani.
biraz daha uygun olabilir.
Tabii tabii.
Enflasyondan dolayı biraz yükseldi. Rica ederim, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun. Ekonomik gidişat nasıl? Memnun musunuz?
Memnunuz. Şükürler olsun.
Sıkıntı var mı?
Yok. Hiçbir sıkıntım yok Allah'a şükür.
Şu da olsa iyi olur diyebileceğiniz hükümet yetkililerine her şey iyi mi?
Yok. Yani bana göre her şey iyi.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Hayır değil.
Nasıl düzelir abi?
Düzelmez.
Düzelmez mi abi?
Mümkünatı yok.
Çare ne?
Çare değişimi düzelecek ama düzelmesi yok.
Bir hükümet değişimi mi lazım?
Taze kan lazım diyelim.
Yeni bir kan. Kim olur?
Evet.
Kim gelirse iyi olur sence?
Onu ben bilemem.
Aklından kim geçiyor?
Onu niyet okumadım.
Okumadın mı daha abi?
Okumadım. Niyet okumadım.
Şöyle bakıyor musun abi siyasi parti liderleri içinde ya da belediye başkanları içinde şu gelirse düzelebiliriz diyebileceğim birisi var mı?
O gelirse düzelebileceğim birisi olabilir. Ama konjonktör önemli, sistem önemli.
Yani şu anda zaten başkanlık sistemi var.
Evet.
Bu sistemle seçime girilecek. Yani bu sistemle kim gelirse biraz toparlayabilir.
Renk vermiyorum ama değişim şart.
Değişim şart diyorsun.
Evet.
Sağ olasın.
Tamam, teşekkür ederim. Eyvallah.
Nasıl ekonomik gidişattan memnun musunuz? Nasıl gidiyor?
Abi hiç ekonomik diye bir şey yok bu ülkede.
Neden kardeşim?
Yok abi, bir sigara almış 31 milyon. Biz hala bizden oy mu isteyecekler?
Daha önce var mı ailende AK Parti'ye, MHP'ye oy veren?
Hepimiz veriyorduk.
Var var var.
Şimdi
AK Parti'ye veriyorduk.
Sülalem veriyordu. Şimdi hiç kimse vermiyor abi.
vermeyecek mi şimdiden sonra?
Hiç kimse vermiyor. Köyümden hiç kimseye oy verdirtmem ona.
Pişmanlık var mı?
Var.
Var tabii abi. Var.
Çok var abi.
Cuma'nın köyündeki hiç kimse vermeyecek.
19 yaşındayım. Yarın düğünüm olacak. Elimde bir işim yok abi.
Yarın düğün var.
Yarın benim düğünüm var.
Benim var.
Ne kadar masraf gitti?
Ama elimde bir işim yok. Biz bir de bizden oy 40 bin lira masraf gitti abi.
Ne kadar masraf gitti? 40 bin lira.
Evet abi.
Altını falan alabildin mi?
Onlar hariç. Onlar 60
Onlar hariç.
Onlar yok içinde öyle.
bin lira.
Onlar yok içinde abi.
Onlar 60 bin lira. Onları bir kenara bırak.
Onlar ayrı gitti. Sen?
Ben şey nişanlı.
Bu da şu an nişanlı. Bir sene sonra da bunun düğünü var. Bir sene sonra bu düğün yapacak mı? Yapamayacak. Her şey ekonomik krizine geçiyor abi. Doğru değil mi?
İnşallah düzeliriz.
Güzel inşallah.
Eyvallah.
Değişim istiyoruz.
İnşallah düzeliriz diye bir şey yok abi. Bizden oy istemesinler.
Eyvallah.
Ben anlarım, ben emekli bir adamım ben.
Nasıl gidişat? Geçinebiliyor mu?
İşte ucu başına zorla alacağım şeyi tam 3 kilo alacağım yere 2 kilo, 1 kilo öyle idare ediyoruz.
Kısıyorsun yani.
He?
Kısıyorsun.
Kısmak zorundayız.
Yediğinden içtiğinden.
Kısmak zorundasın.
Tatil matil var mı? Yengeyi alıp şöyle bir çıkabiliyor mu? Antalya'ya, Bodrum'a falan.
Ne Bodrum'a biz köye gidemiyoruz.
Vallahi.
Ne olacak?
E çare ne abi? Ne olacak böyle?
Geziyoruz böyle.
Böyle gidecek mi diyorsun?
Nereye kadar gidecek? Öyle gidecek.
Seçime kadar gidecek diyorsun.
Gidecek.
Seçimde ne olur?
O zaman düşüneceğiz.
En son hangi partiye oy verdin?
Ben devamlı AK Parti'ye veriyorum. Ama şu anda oraya sandık gidince düşünmem lazım.
Şimdi adaylara bir bakacağım, projelere bir bakacağım mı diyorsun?
Evet. Evet.
Eyvallah, teşekkürler.
Tek bir şey değil.
Abi sen ne düşünüyorsun? Nasıl ekonomik gidişat?
Ekonomik gidişat çok güzel.
Memnun musun abi?
<laughs> Tabii tabii herkes gibi ben de memnunum.
Sıkıntı var mı?
Ben sizi özellikle bir de takip ediyorum YouTube'da.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Çok takip ediyorum devamlı.
Var olun. Nasıl abi, ne diyorsun?
Vallahi bilmiyorum artık.
Çare ne?
Çare derhal gitmeleri, başka bir şey değil yani.
Değişim şart mı?
Evet, değişim şart.
Var ya, bir şey söyleyeceğim.
Bir saniye bir yapalım, ondan sonra bir müdahale.
Tamam, bir şey söyleyeyim. Ben gidiyorum ben gidiyorum.
Ha, buyur abi, buyur.
Gidiyorum, devam edersin.
Tamam.
Artık var ya, yurt dışından gelen Almanların şeyini çekme. Sana sinir olurum, tamam mı?
Konuşanları mı?
Konuşanlar çekme artık, tamam mı?
Niye abi?
Bunalttılar bizi artık.
Abi geliyorlar, ne yapalım tatil zamanında.
Anladın mı? Bunalttılar. Bak seni seviyorum Arif, anladın mı?
Eyvallah.
Sırf bu o yüzden, anladın mı?
Ama konuşuyorlar, ne yapalım? Adam geliyor. Ben Almanca olduğunu bilemem ki.
Ona tutma, tutma. O zaman çek kardeşim. Çünkü bizim psikolojimiz bozuldu artık, tamam mı? Bak muhalefette CHP var diyorsun.
Konuşturmayalım mı?
Doğru mu?
Doğru yani altılı masa var.
2002 yılında AK Parti o getirmedi mi? He, o getirmedi mi?
Yani.
Bizim başımıza bu belayı o sarmadı mı?
Deniz Baykal.
Anladın mı? Ne CHP'si ya? CHP'de ne? Bak Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu iyi bir insan ama lider değil.
Kim var abim yok? Sen kim diyorsun? Eyvallah. Kimi düşünüyorsun?
Lider olamaz. Anladın mı?
Kimi düşünüyorsun abi?
Lider vasfı yok. Ben hiçbir partiye oy vermedim. Vermeyeceğim de.
2023'te de mi vermeyeceğim?
Vermeyeceğim.
Niye abi?
Vermeyeceğim. Neden biliyor musun? Yani benim görüşlerimi temsil edecek bir parti yok. Bir parti yok. Yani artık
Sen ideolojik anlayışını ya da yani şunu istiyorum dediğinde yapabilecek bir parti yok mu?
yok. Hepsi bir İYİ Parti diyor. Ne İYİ Partisi ya? MHP'nin artıkları var. Şeyin artıkları var. AK Parti'nin artıkları var. Tamam mı? Bu İYİ Parti mi?
Muhalefetten yani hiçbir şey olmaz mı?
Olmaz. Kesinlikle olmaz.
İktidar
İktidar zaten bitik.
bitik diyor.
İktidar bitik. İktidar gitti. Anladın mı? Yani iktidar zaten hiç yoktu. 2008'den beri yok. O Streetway şeyleri vardı. Neydi o?
Amerikan şey vardı ya, ekonomik kuruluşu var falan vardı.
Tamam abi.
O battığı zaman ondan sonra ekonomik bir planı yok. Şeyin. Devletin yok. Yani hükümetin yok. Yani böyle gidiyor. Karabalta gidiyor rastgele. Hani sarhoş sallanır ya böyle. Bir yerde düşer.
Yani toparlanma sürecimiz olmaz mı hiç?
Düşecek de. Yok. Bugün iki tane Atatürk gelse 100 yılda toparlar burayı. 100 yıl. İki tane Atatürk gelse.
Abi yetmez mi bizim topraklarımız, güneşimiz, suyumuz? Yani kullanılsa yani.
Sadece güneş ışığıyla mı?
Bizim ülkemizde zeki insanlar yok mu?
Var.
Teknolojiden, bilimden yani bunları değerlendirse.
Var. Yarısı cezaevinde, yarısı da kaçtı. Burada ne kadar aptal varsa onlar kaldı. Yani ne kadar, bak dün KPSS iptal edildi mesela.
Evet.
Niye? Soruları çaldırmış. Niye çaldırıyorsun kardeşim?
Özür diliyorum.
Ha niye soruları çaldırıyorsun? Bu kadar basit mi yani bu? Millet çalışıyor. Benim çocuğum da yani çalıştı bu şeylere. Bu kadar basit yani, anladın mı? Yani bu belayı başımıza CHP getirdi. CHP temizlesin. Bu kadar net, tamam mı? Öyle AK Parti falan olacak iş değil bu. Muhalefet, mhp mi var? Mhp mi var? Bu şey mi yani?
Muhalefette değil mi?
Yok, muhalefette değil. Ama mhp mi var seçeceğimiz diyorum. MHP'ye verdiğimiz oylar da AK Parti'ye gidiyor. Doğru değil mi?
Evet.
Ya ayrılsa da yanaşıyor.
İttifakta yani.
Adamın bir ideolojisi kalmadı. Eskiden %8 bir kemik oyu vardı. Şimdi %3'e düştü. Yani kendini orada...
Karabük'te merkezi Milliyetçi Hareket Partisi'nin. Ne düşünüyorsunuz? Burada çalışmaları nasıl?
Bak ben eskiden var ya, evim bir ayda bir et atartırım buzdolabına.
Evet.
Şimdi ekmek atıyorum aç kalmamak için.
Ekmeği de alamıyorum.
Ekmek atıyorum ya. Yani buzdolabına ekmek atıyorum. Buzlukta ekmek var. Anladın mı? Bu pahalılığı şirin gibi göstermeye çalışan bir Nebati var, tamam mı? Nebati diyor ki %200 o şeyleri, utanma duygusu kalmamış ki adamın. %500 olsa yine çıkacak. Ya bunların var ya bir ideolojisi yok. Ya bunların ideolojisi yok. Yani bu AK Partili olacak kişiler falan değil. Sen arkadaşı tut, tamam kardeşim. Bu belayı başımıza CHP sardı.
Eyvallah.
Seni seviyorum ama yurt dışından geldik diyen insanı var ya, al mikrofonu verme.
Var ol.
Benim psikolojim bozuluyor.
<laughs> Eyvallah abi, sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Evet abi, ne diyor?
Ben teşekkür ediyorum. Dinledim yeter.
Her şeyi söyledi diyor.
Söyledi evet.
Eyvallah. Abi sen ne düşünüyorsun? Nasıl ekonomik gidişat?
Abi ben
Memnun musunuz?
hiç memnun değilim.
Niye abi?
Ekonomi. Emekli zaten öldürdüler.
Geçinemiyor mu?
Geçinemiyoruz tabii. Engelli çocuğum var. Ben ilaçlarını bile alamıyorum.
Engelli çocuğu maaş almıyor mu?
Almıyor.
Almıyor mu?
Almıyor.
Alır. Sen almıyor, sen maaş almıyor musun?
Almıyor abi.
Alıyorsun.
Emekliyim ben.
Duluna, dur dur.
Ha.
Duluna maaş veriyor mu?
Ne?
Dulgarıya maaş veriyor mu? Dulgarlara maaş veriyor mu?
Verebilir.
Emekliye veriyor mu? Yetime veriyor mu?
Veriyor de kendilerine ne alıyor ama.
Engelliye veriyor mu maaş?
Hayır, engelliye ben maaş almıyorum abi.
Sen dayı paranı eğer gidip de kahvede, çarda, şurada yersen, kumara verirsen vermez.
Ne kahvesinden bahsediyorsun? Ne kahvesinden bahsediyorsun?
Oynuyor mu kumar abi?
Bu adam Bu ben postane emekliyim.
Hayır. Bak.
Ben de emekliyim postaneden.
Ha.
Ama benim maaşım arta döke bana adam gibi yetiyor. Emeklimin maaşı adam gibi yetiyor.
Senin o zaman çoluk çocuk bir şey, ben arabama bile bilemiyorum ben.
Var, var. Adam lüks arabaya, gelinin arabası var.
Sen bir dakika şimdi.
Bir dakika, bir dakika.
Abi sana bir şey soracağım. Benim babam
Gelinin arabası var. Oğlunun arabası var.
Ha.
Adamlar lüks arabaya biniyor. Niye?
Kim o?
He.
pandemi geldi 2020 yılında.
Sen o zaman
Ben otobüs işlettim 3 sene. Metro turizmde, Efe Tur'da.
He, evet.
Pandemi geldi, ben arabama bir tane yolcu almadım. Arabam kapımın önünde yattı. Devlet benden karayolu taşıma vergisi aldı. Katma değer vergisi aldı. Damga vergisi aldı. Benim arabama yolcu yoktu. Devlet ben yolunu kullanmışım diye verdi.
Sen arabaya 20 lirayken 30 lira yapıyorsun, alıyorsun o zaman. O zaman iyi.
senin o zaman yan gelirin var abi.
Hayır abicim, öyle bir şey yok. Ben para kazanmamışım. Ben para kazanmamışım. Devlet benden neden vergi almış?
Abisini bu devlet bir tek seni, eğer seni düşünür, beni düşünürse bu kadar millet ne yapacak?
Nasıl geçinecek bu insanlar?
Şu ülke var ya, Türkiye var ya, cennet, cennet. Dışarıları görüyor mu dışarı ülkeleri?
Abi ülkenin coğrafi açısı zaten cennet.
Adam suyu yok, suyu, suyu.
Gittin mi abi yurt dışına?
Sen bak ben sana şimdi bir şey soracağım.
Adamların su içecek
Yurt dışına gittin
Senin
suyu yok.
mi?
doğunda
Efendim?
Yurt dışına gittin mi?
Gitmedim.
ben gittim. Benim annem Rus.
Adamlar içecek suyu yok.
Benim annem Rus. Ben mesela gittim.
Her şey deniz. Bak burası.
Avrupa'yı gördüm.
Tüh ya.
Deniz.
Suları yokmuş ya.
İngiltere'ye gittim. Amerika'ya
Biz hiçbir şeyden
Şu Türkiye deniz, deniz,
Tüh.
memnun değiliz şu anda,
deniz.
Abicim olay o değil ki.
şu anki durumda abi.
Abi
Vallahi billahi değil. Bak tamam, ben sana katılıyorum.
Allah'a şükredeceksiniz,
Şöyle geçeyim oraya.
Abi bak, coğrafi konumdan bir dakika beni dinle.
yiyeceksiniz.
Senin doğuda ne tarım yapıyorsun? Tütün tarımı yapabiliyorsun. Hayvancılık yapabiliyorsun. Akdeniz'e git ne yapabiliyorsun? Turizm. Ege'de turizm yapabiliyorsun. Buraya geliyorsun safran yetiştirebilirsin. Rize'ye git Karadeniz'de çay yetiştirebilirsin. Fındık yetiştirebilirsin. Senin ülkenin bu kadar fazla geliştirme, bu kadar fazla üretme şeyi varken, kapasitesi varken senin ülken neden ekonomik krizde? Savaşta mısın?
Niye?
Değilsin.
Niye krizde Türkiye?
Türkiye krizde abi.
Hayır, hiç de krizde değil.
Enflasyon. <laughs> Abi enflasyon var mı?
Herkes
Sen şartlanmışsın abi.
bir Almanya ışıklarını yakamıyor, ışıklarını.
Sen şartlanmışsın da öyle konuşuyorsun.
Almanya deniyor mu?
Ben de çok gencim. Al bak.
Almanya devlet resmi dairelerin ışıklarını söndürdü Almanya.
Cebimdeki paraya bak. Ah.
Türkiye'de her yer deniz, derya.
Abicim Almanya'nın
Nereden söndürdü abi?
Her yer deniz, derya kardeşim.
Ne zaman söndürdü?
yaşıyor İsmail amca hala yaşıyor ya.
Hadi kardeşim hadi. Allah'ım Türkiye'ye yardım etsin.
Şükredeceğiz abi.
Ya Rabbi.
Şükretmesini bilmiyoruz ki.
Ama yardım
Hayır.
Siz bir yan geliriniz var da ona göre konuşuyorsunuz.
etsin demek de olmuyor abi. Başkomutan Atatürk'ün dediği gibi.
Ben de emekliyim.
Bu zamana kadar bir şey yapmadıysa zaten bir
Ben de emekliyim. 3 tane çocuğum.
Geçinebiliyor musun abi?
şey yapamaz.
Geçiniyorum abi.
Herkesin bir
Yetiyor mu?
Geçiniyorum abi.
eve
Alım yetinemiyor mu diyor.
Ayağımı yorganumu güzel ayarlıyorum abi.
bir ev yok. En
Allah yardım etsin
Abi
az 2 tane, 3 tane maaş.
demek de olmuyor.
geçinemeyen diyene 20 milyon versen gene geçinemez abi.
Vallahi.
Evet abi 30 milyon ver gene geçinemez.
O zaman siz geçinin abi daha.
İnsan aldığı kadar harcar abi.
Dur dur.
Ya insanlar ya
Ne kadar maaş alıyorsun abi?
Bir dakika abi sana
Olacak.
5400 lira maaş aldım abi. Allah bin bereket versin. Ya
Abi sen?
kim gelirse
bir de şunu söyleyelim. İnsanlar yani şimdi bu ülkeyi bölmek için her şeyimizi yapıyoruz abi. Bir ülke bölünmeye az kaldı. İnşallah bölünmez.
Niye bölünsün canım?
Abi niye? Yani bütün millet ya bölünmez de biz bizim gibi insanlar varken böldürtmeyiz inşallah.
Niye bölünsün? Yani bölünmez abi ya. Aynen öyle.
Şimdi şöyle insanlar yani şükretmesini bilmiyor.
Adam şimdi lokantada yemek yiyor, ağzına ekmeği alıyor, çöpe atar gibi atıyor. Bu nimet ya. Allah verir mi bunu insanlara ya? İnsanlara son bedel altında taksi var. Adam geliyor ben açım diyor. 600 bin lira altındaki taksi. Evi de var. Allah daha çok versin. Kimsenin gözü yok. Ama şükretmesini bileceğiz. Yaşamasını da bileceğiz. Bu ülke bizim. Bugün Hasan gider, Hüseyin gelir. Hüseyin'i de şükredeceğiz. Noksanı varsa eleştireceğiz. İyisini varsa da takdir edeceğiz. Ama biz ya şimdi ben de sen şimdi bir saniye ha söyle.
Vatandaş daha refah yaşamaya... Bir saniye ben bir soru sorayım. Dur tamam. Dur sorayım. Vatandaş daha refah yaşamaya hak etmiyor mu? Örneğin sen emeklisin değil mi abi? Sen dur bir saniye abi bir şey sorayım. Mesela Almanya'dan adam emekli olmuş gelmiş. Türkiye'nin her türlü nimetlerinden yararlanıyor. Kapadokya'sına gidiyor, Bodrum'una gidiyor, Antalya'sına, Uzungöl'üne gidiyor. Sen mesela emekli maaşınla Almanya'da Main Nehri'nin yanında kahve içebilir misin? Ya da Münih'e gidebilir misin? Ya da Moskova'ya gidip de dolaşabilir misin? Yani yurt dışındaki vatandaşlarla bizim Türkiye'deki emekli vatandaşlarımızın yaşam şartları, alım koşulları bir mi? Biz Türkiye olarak daha iyi olamaz mıyız?
Güzel abicim. Güzel abicim. Türkiye bak ben sana söyleyeyim.
Yani sadece şükür mü yani?
Benim yaşım 64.
Eyvallah.
Ben çocukluğumda fakirliği de gördüm, zenginliği de gördüm. Ben bir kilo şeker kuyruğuna girdiğimi, ailecek birer kilo şeker alacağımızı beğenmediğimiz her gün sana ya kuyruğunda çok kuyruklar yaşadım.
Tamam abi.
Hastane kuyrukları yaşadım.
Tamam abi.
Sabahleyin 5'te giderdim okula giderken numaraya girerdim. Ondan sonra da bir saniye dur, ben bak madem bana sordun, madem sordun ben de anlatayım bak.
Abi dur. Geç 70'leri geç ama canım. Ben şimdi soruyorum ama.
Ben de sana sorayım. İnsanlar bak insan bir saniye dur ben anlatayım ondan sonra dinle. Ondan sonra şimdi bizim insanlarımız abi doyumsuz doyumsuz ne kadar verirsen gene doymaz. Bizim Türk milletin yapısında bu.
Abi versinler doymasınlar canım. Verilsin ama.
Abicim
Vermeden doyumsuzluk olur mu?
eskiden bir beğenmediğimiz traktörü bir saniye dur abi bana sordun ben de ya bir dakika dur abi 40 yıldan başlayacaksın abi.
40 yılı bırak ama canım. 40 yılı anlatıyor.
Geçmişten başlayacaksın ki geleceği öyle gör.
Cumhuriyet'ten başlayalım.
Abi traktörü üretmek için fırsat vermiyorlardı bu ülkeye. Ama şimdi Allah'a şükürler olsun ülkeler sıraya girdi ya yapmak için. Bize bir saniye dur kardeşim ben konuşayım bundan sonra sen konuş. Ben konuşayım da sen devam et bundan sonra. Yani bizim ülkemizi bugün Hasan Hüseyin meselesi değil. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Türk'ün başka kimsesi yok kardeşim. Onun için ya bir saniye dur bacı dur. Biz
Ne diyorsun abi mülteciler hakkında? 10 milyon mülteci var Türkiye'de.
abi olabilir abi biz senelerden beri bu sene değil ki. Biz ezelden beri Osmanlı tarihinden beri mültecilerine kucak açmış vatansever, iyiliksever bir milletiz biz. Yani herkes paylaştığı kadar yer abi. Mülteci bugün varsa yarın yoktur. Ne yapalım abi?
Osmanlı'dan bu yana var diyor.
Osmanlı zamandan da var abi mülteciler hepsine de bakardı. Ha şunu bak mülteci ayrı bir konu abi. Şimdi bu konuyu dağıtmayalım.
Yok çocuk soruyor.
Ülkenin meselesine geldin. Ekonomiden iyiydi. Şu anda Yani insanlar doyumsuz. Verdiğin kadar ne verirsen ver abi, istemiyorlar. Allah'ımıza şükürler olsun. İnsanlar birbirlerinin noksanlarını tamamlamıyorlar, noksanlarını açmak için uğraşıyorlar. Yani bizim ülkemiz bu. Yani hiçbir şey iyi,
Daha iyi olamaz mıyız? Ben sorunun cevabını alamadım senden.
daha iyi olmak için uğraşıyoruz.
Sen tatile gidemedin yani.
Bak daha iyi için uğraşmak.
Bak daha gidemedin. Sen 40'ta kaldın. 70'te kaldın.
Daha iyi için bu neye benziyor biliyor musun? Daha iyi olmak için. Hani şimdi bazı sporcuların beline bir şeyi bağlarlar, lastiği. Bacakları kuvvetlensin diye. O koşturlar. Türkiye şu anda o aşamada. Ama onlar asıldıkça Türkiye güçleniyor.
İnşallah.
Güçleniyor. Bunda farkında değil millet. Millet bunun farkında değil. İnşallah bak inşallah bak yakın bir zamanda gıpta ile bakılan bir ülke haline geleceğiz.
Millet cebine bakıyor.
Sabretmesini bileceğiz. Aza kanaat getireceğiz, şükredeceğiz. Cenab-ı Allah kiminin boyunu kısa yaratmıştır, kimini uza yaratmıştır. Kimine az verir, kimine çok verir.
Vatandaş bir saniye, vatandaş şükrederken niye yöneticiler etmiyor?
Tamam mı? Bu insanlar çalışıyor. Bak ben 64 yaşındayım. 64.
Yöneticiler niye şükret?
Bak ben 64 yaşındayım. Gece gündüz çalışıyorum abi. Gece gündüz çalışıyorum.
Niye çalışıyorsun abi?
Çalışıyorum abi.
64 yaşındasın, yatıp dinlenmen lazım.
Çalışacaksın abi. Yok abi.
Niye?
Abi yatıp dinlenen adam zararlı adamdır.
Tatile gidemeyeceğim mi? Hiç gidemez misin?
Tatil ayrı.
İstemiyor mu?
Bak tatil ayrı, çalışmak ayrı abi.
Niye çalışacaksın canım?
Tatil ayrı. Niye çalışmayayım abi?
Abi 64 yaşına gelmişsin. Dinlenmen, emekli olman lazım değil mi?
Ağıracak ne olacak abisini? Sen gibi o yatmıyorum ki, ben çalışıyorum ben.
İşte dinlenmen lazım.
Yok abi, dinlendiğim zaman da oluyor. Ama bu ülkede çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Üreteceğiz, üreteceğiz, üreteceğiz.
Ölünceye kadar.
Evet abi. Bizden sonrakiler bak belki biz görmedik bunu ama bizden sonra nesil bize dua ederler. Şimdikiler etmiyor geçmişe de.
Bir saniye. Dayı sen bir saniye, bir saniye abi.
İşim var. Ben konuştum, siz de konuşun.
Tamam ama dinleyeceksin. Bak bak.
Lan satmadığın yer kalmadı be.
Ne?
Satmadığın yer kalmadı be.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Ya bir sus ben sana.
Ya nereden biliyorsun?
Sus sus.
Ya nereden biliyorsun?
Ya sus.
Bağırma bak ya.
Aa, fışa fışa da var.
Ali öyle bak. Burada bak, burada televizyon bak ben sana söyleyeyim.
Sakin sakin.
Bağırmana gerek yok.
Bağırmadan herkes tek tek.
Bağırmana gerek yok. Konuşacağını gelir konuşursun, çeker gidersin.
Bu AK Parti bu. Olsun canım, AK Partili olsun konuşsun. Ya bir sus ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Üretimden bahsettin.
Bak. Ben şimdi
Sen bak bak.
bana bak, akıllı ol bak, akıllı ol.
Olmaz, olmaz öyle. Olmaz.
Akıllı ol, her hareketi yapma bak.
Olmaz öyle. Sen git abi.
Şş, bana bak. Akıllı ol, her hareketi yapma.
Gerek yok.
Elini kırarım bak senin o ha.
Abicim bu ülke, sen yağ kuyruğuna neden girdin?
Sakin. Dur be.
Hacı.
Sakin, sakin, sakin.
Dayı dur dur.
Akıllı ol bak, bana burada konuşuyor, gel konuş.
Tamam elini indir. <laughs>
Medeni cesaretini göster.
Dur, tamam bitti. Tamam bitti.
Hayır.
Tamam.
Bak ben şimdi şunu söylüyorum.
Tamam bitti.
Ben şimdi AK Parti'nin önündeyim arkadaşım.
Buyur. Aynen.
AK Parti'nin önünde yemin ediyorum bir tane partiye kayıtım yoktur. Ama doğruları da söylemek zorundayım kardeşim. A partisi, B partisi beni ilgilendirmiyor. Beni ülke ilgilendiriyor. Bu insanların geleceği ilgilendiriyor. Vatanım ilgilendiriyor.
Sen 40 sene bak
Bizden başka kimse dostumuz yok.
dayı sen bu adam 40 sene öncesini savunuyor. Biz 40 sene öncesini biz geçtik orayı.
Bana ileriden bahset, ileri.
Selametle abi. Kendine iyi bak. Estağfurullah.
Hata ettiyse kusura bakma.
Estağfurullah.
Bak şimdi adam üretimden bahsediyor. Adam üretimden bahsediyor. Sen yıl sonunda ürettiğin şeyin karşılığında para basabiliyor musun? Basamıyorsun. Boş konuşuyor.
Karşılığını alabiliyor mu yani vatandaş?
Ya sen üretiyorsun. Yıl sonunda onun karşılığında para basabiliyor musun?
Evet.
Ne yapıyorsun? Dolar karşılığında para basıyorsun. Yanlış mıyım? Biri bana buna yanlış desin.
Bu ülke yağ krizini neden yaşadı?
Ambargo vardı.
Ambargo vardı.
1974'teki Kıbrıs Barış Harekatı.
Kıbrıs Harekatı'ndan kaynaklı değil mi? Ve biz elimizdekileri Kıbrıs'a yollamak zorunda kaldık savaşanlara, değil mi?
Yani bize gelmedi.
Şimdi bize
Elimizdekiler de yetmedi o harekat.
bakıldığı zaman bir dakika.
Ambargo varken vardı, cebimizde paramız vardı.
Öldürülen Libya lideri kim?
Şu anda para alınabiliyor mu ya? Bak şu anda ben kafeciyim. Coca-Cola'ya gelen 6 aydaki zam ne kadar ya? Hanginiz beraber oturabilip de çaydan başka bir şeyler içiyor? Önceden bizim kafemiz full çıkıyordu ama müşterim. Şimdi bak bunlar müşterim, bunlar geliyorlar rahat rahat babasından aldıkları parayla 2 saat 3 saat oturuyordu. Şimdi 20 dakika 30 dakika oturuyor.
Çay içiyor gidiyor mu?
Çay 11 lira bazı yerlerde. Bizde 5 lira, orada 4 lira. Bir çay ocağında bile 3 lira. Şu anda çay kaç para zam geldi? Evinde kaç bardak çayını içiyor ya? Ekmek kaç? Başkanım gel buraya. Bu arkadaşımız kaç kardeşsin baba? İki kardeşsin. Sizin birazcık bir toplu aile var. Ekmek ne kadar alıyorsun? Karabük'te
Mekana giriyorduk, oturuyorduk. Şimdiki
herkes evinde ekmek yapmak için uğraşıyor. Evinde. Dışarıdan ekmek alamıyor ki. Ya onu da tarlaya ekiyor. He? Tarlaya akıyor. Buradaki çocukların hepsinin geleceğini biliyor musun? Polis olayım. Hemen kısa yoldan asker olayım.
Asker olayım.
Biraz paramız gelsin. Tamam mı? Şeyleri yapıyor. Ama şu anda milletin okuduğu üniversite. Ben de 2 tane üniversite mezunuyum. Esnaf oluyorum. Köfte ekmek arabasından geldim. Pazardan geldim yani. Onlara bakmak lazım. Şimdi baktığınız zaman tuzu kuru olanlar, bir yerlerde villası olanlar veya doğalgazı falan ekmeğin fiyatını bilmiyor. Bu dünyada ünlüler veyahut da paralı olan zenginler ekmeğin fiyatını bilmiyor. Garibanlar da evine ekmek almak için düşünüyorlar. Nereden kısalım, nereden yapalım diye. İlk önce bunu düşünmek lazım.
Eyvallah.
Garibanı bu dünyayı yakarsa garipler yakacak. Bunu sakın unutma.
Çünkü fakir vergi kaçırmıyor abi. Zengin adam vergi kaçırdığı için ekmeğin fiyatından haberi yok.
Eyvallah. Çok
Zengin adam vergi kaçırmasa ekmeğin fiyatından haberi olurdu.
eyvallah. Kardeşim gidişat nasıl? Memnun musunuz? Bu ülkenin gençleri olarak önünüzü görebiliyor musunuz?
Değiliz abi.
5 yıl sonra plan yapabiliyor musunuz?
Yok abi, biz çok kaygılıyız.
Neden?
Abi yok, ekonomi çok kötü. Ülkenin gidişatı çok kötü. Bir yere oturup adam akıllı yemek yemiyoruz. Ne bileyim, kıyafet alsak her şey çok pahalı. Yani kaygılıyız. Geleceğimizden hiç memnun değiliz.
Çare ne?
Çare iktidar abi. İktidarın değişmesi lazım bence.
Kan değişikliği lazım mı?
Bence bir kan değişikliği lazım. Kaç yıl orada? 20-22 yıldan beri. Bence bir değişiklik şart artık.
Kim gelirse şunu güzel yapar dersin. Kim var kafanda?
Kafamda gerçekten kimse yok. Yani kime vereceğimi bilmiyorum ama kime vermeyeceğimi bilmiyorum ama kime...
Kime vermeyeceğini biliyorsun ama kime vereceğini biliyorsun.
Aynen.
Yani muhalefete vereceğim diyorsun.
Ha, ona vermeyeceğim. Aynen abi.
Evet. Sizler gençler ne düşünüyorsunuz?
Telefonumu satmaya gidiyorum abi, sen düşün.
Neden?
Param yok.
Ne alacaksın?
Nakit.
Nakit lazım diyorsun.
Evet.
Hani dayılar diyor ya çıkar cep telefonunu göster diye. Şimdiden sonra gösteremeyeceğim yani.
Telefon da yok abi artık.
He?
Yok.
Artık telefon da yok. E ne soracaklar sana?
Bir şey soramayacaklar.
Çıkar cep telefonunu göster dediklerinde sen ne yapacaksın?
Yok abi, şu an elektrik doğalgazı ödeyeceğim valla. Yemin ederim.
E kardeşim çare ne? Nereye kadar böyle gidecek?
Değişsin abi artık ya. Sistem değişsin.
Değişsin mi diyorsun?
Gerçekten. Bak ellerim abi inşaatta çalışmaktan. Ben bıktım artık abi.
Kim gelirse düzeltir.
Fark etmez abi ya. Şu gitsin de. Bizim için çok şey fark et.
Kim gelirse gelsin.
Aynen öyle.
Eyvallah. Abi gel sana soralım. Abi durum nasıl? Ekonomik gidişat.
Vallahi ekonomik durum hiç hoş gitmiyor.
Nasıl düzeliriz?
Vallahi bilmiyorum ama iktidar biraz işi cıvıttı gibi geliyor.
Oy verdin mi hiç?
Evet, şu ana kadar hep AK Parti'ye oy verdim ben kendi adıma.
Şimdi yarın seçim olsa
Vallahi kararsızım. Niye?
adaylara bir bakacağım diyorsun.
Adaylara bakacağım.
Projelere bakacaksın.
Aynen projelere bakacağım ama gidişat iyi, iyi gitmiyor. Allah sonumuzu hayretsin.
Amin abi. Amin.
Yapacağımız bir şey yok. Ama şu çarşı görüyorsun, bir yüzü gülen insan yok ya.
Evet.
Yazık.
Abimin yüzü gülüyor.
Vallahi onun tuzu kuru olanların yüzü gülüyor ama %99'unun tuzu kuru değil. Herkes üzgün yani gerçekten.
Çiftçi misin abi? Emekli misin abi?
Ben emekliyim ama emekli maaşla geçinmek çok zor.
Bir de büyük şehirde olsan, İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerde, Antalya'da ev kira olsa, çocuklar da okuyorsa
Ekstra orası daha çok zor. Vallahi kendi evim var ama ben 4000 küsur lira emekli maaşı alıyorum. Yetiremiyorum. İnşaatlarda amellik yapıyorum diyorum.
ek iş yapıyorsun.
Evet. Yoksa geçinmem mümkün değil.
Kimin sayesinde oldun abi böyle?
Vallahi bilmiyorum işte başımızdakiler.
Oy verdiklerinizin.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ama
Pişman mısın abi? Pişmanlık var mı?
ya
Hani mesela konu komşu yapma abi, etme verme, bak daha kötüye gideceğiz dediğinde sen ne diyordun o zaman onlara?
daha iyi iş de yok yani. İşin gerçeği bu da var ya.
Hadi olursa deneyeceğiz diyorum bir.
Ya olursa sandık başına varınca o zaman elimizi vicdanımıza koyacağız, deneyeceğiz yani.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Bir şey de kardeşim. Görüşmek üzere.
Ekonomi çok kötü. Her gün fiyatlar çok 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 artıyor, artıyor. Her gün çok kötü bir şey.
Kaç yıldır Türkiye'desin?
7 aydan beri orada yaşıyorum.
7 aydan beri yaşıyorsun.
Evet.
Peki nasıl geçiniyorsunuz? Nasıl dönüyor çark? Ekonomi nasıl dönüyor?
Anlamadım.
Yani ekonomiyi nasıl idare ediyorsunuz?
Aa,
Sürekli fiyatlar artıyor.
her gün idari bir şey yapmak gerek.
Nerelisin?
Ben Kamerunluyum.
Kamerun.
Evet, Kamerun.
Kamerun'daki ekonomi mi iyi, bizim ekonomi mi?
Bizim çok normal yani de standart, evet standart, aynen.
Standart. İnip çıkmıyor böyle.
Ne?
Türkiye'deki gibi inip çıkmıyor sürekli.
Evet, çok standart, her gün çok standart, çok iyi bir işim.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Abi ekonomik gidişat nasıl? Memnun musun? Ne diyorsun?
Ekonomik gidişattan koyunlar memnun.
Nasıl yani?
Sürü takip ediyor ekonomiyi. Kafasını sokuyor yere, öyle günler. Ekonomi bitti her şey.
Vallahi.
Geçime tabii geçinmek sıkıntılı. Ben emekliyim. Mahalle maaş alıyorum. 1100 lira kalp ilacı kullanıyorum. 1100 lira.
Devlet karşılıyor mu?
Devlet çağ tutuyorlar şeyde, sosyal güvenlikte. Ama başına gelene bir sor bakalım çağ mı atlıyor ne atlıyor. Ben her ay 1100 lira veriyorum. İlaca zam geldi, 2 aydan beri ilaç da alamıyorum. Bu ilacın sayesinde ayakta duracağım. O ilacı olmasa 10 49 51. İsim de veriyorum bak. Anladın mı?
Evet abi.
Öyle ekonomi değil. Anam yanımda olmasa geçinmek ben tek başıma bile geçinemem. 100 lira ödediğim bir şey 200 lira oldu. 200 lira ödediğim bir şey 300 lira oldu. Şimdi bu ay doğalgaz yansın bakalım kaç para gelecek. Bakacağız.
Kış gelsin diyor abi.
Tabii kış gelsin bakalım. Şimdi öyle yalandan derlik yok hiç. Anladın mı? Sahipsiz memleket. Ama babam mezardan çıksa Tayyip'e oy vermedim. 61 yaşındayım. Bu zamana kadar böyle bir ekonomik sıkıntı görmedim. 74'te enflasyon Ecevit'in, rahmetli Ecevit'in Kıbrıs Barış Harekatı'nda bile olmadı bunlar. Anladın mı? Öyle Türkiye dünya lideri, o bilen yok. Dünya lideri rahmetli Ecevit'e de haşhaş ekmeyeceksin. Bilmem ne ekmeyeceksin dedi. Adam hiç tınlamadı bile. Haşhasını da ekti, öbür gün de ekti. Öyle bir şey yok. Tamam mı kardeşim?
Eyvallah abi.
Heh.
Çok teşekkür ederim.
Ben sana takip ediyorum. Benim Allah'tan başka kimseye müdahalem yok. Abi müdahalem Allah.
Eyvallah.
Kimseye de eyvallahım yok ya.
Eyvallah abi.
Anladın mı?
Ağzına sağlık.
Ke.
Çok teşekkürler.
Ben diyorum, bana diyorum gezerken çarşıda vekiller bilerin gelsin de bir sorsun bakalım bir. Ekonomi nasıl diye. Sen de geldin, sen sordun. Anladın mı?
Bizim hastamızda sesini duyurdu.
İnşallah duyar.
Eyvallah.
Görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hadi.